Herkese merhaba arkadaşlar. Benim çocuklarım balkon sefası yapıyorlar. Öğlen yemeklerini de orada yediler. Ben niye mutfaktayım? Çünkü size şeyleri getirdim. Buranın ışığı güzel olduğu için. Geçenlerde BİM'e biliyorsunuz vücut spreyleri, işte yüz temizleme fırçası vesaire şeyler geldi. Onları görünce de onları aldım. Bu aktüel ürünleri özellikle sizlere göstermek istiyorum. Çünkü bir daha görürseniz aklınızda bulunsun eğer denemek isterseniz diye. Sizlere onları göstermek istiyorum. Dediğim gibi ışık en iyi burada olduğu için buraya getirdim. Vücut spreylerinden aldım. Derin hemen kokularına bakmıştı. Bunların tabii ki koruma bantları vesaire vardı. Tedbir amaçlı biliyorsunuz artık tester ürünler bulamıyoruz. Ben de iftardan sonra kokularına baktım ve inanılmaz başarılı. Özellikle bu ikisine bayıldım. Vücut spreyidir, deodoranttır sık kullanıyorum ben. O yüzden alayım da dursun dedim. Çeşitlerini şöyle göstereyim sizlere. Into the Night, Flower Seduction. İnşallah doğru okuyorum. Bir de Lotus Blossom var. Dediğim gibi benim favorim bu ikisi. Ha, bu da güzel. Ama en çok bunları beğendim. Hatta bunu da diyorum ki Tokat'taki eve götürelim. Orada da kullanırız diye. Bim'den çubuklu koku alacaksan favorim bu arkadaşlar. Natural olan. Çok başarılı bir kokusu var. Çok da güzel ortama koku veriyor. Çift taraflı yüz temizleme fırçası diyor. Pembesi de vardı bir tane. Bir tane de bundan vardı. Bunu da Tokat'a götürürüm diye düşünüyorum. Çünkü bende şey var, böyle Foreo çakması gibi olandan var. Yüz temizleme jellerini o tarz ürünlerle kullanmayı seviyorum. Tokat'ta da hani bu işimi görür diye düşünüyorum. O yüzden aldım bunu. Parfüm reyonunda da şunu gördüm. Erkekler için vücut spreyi. Şöyle. Bunu da Derin zaten Instagram'da görüyoruz ya böyle aktüel ürünlerde. Görürsen alır mısın demişti. Tabii ki Derin bu rengini seçmişti zaten gördüğünde de. Çok da beğendi. Yani bence kalitesi falan da fiyatına göre düşünürsek gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Evet, bunları sizinle paylaşmak istedim. Dediğim gibi zaten aktüel ürünler genelde belli aralıklarla aynılarını getiriyorlar. İlginizi çeken bir şey olursa almak istersiniz diye sizinle de paylaşmak istedim. Bunları yerine koyayım ben. Ondan sonra çocuklarımla atariyi kurduk. Hatta bayağıdır aterimiz kurulu. Ara ara eşimle de oynuyoruz, çocuklarla da oynuyoruz. Normalde çocukların odasında hep durur o. Ama salona getirdik. Canımız sıkıldıkça ailece keyif yapıyoruz. Vallahi Atari'nin keyfi çok farklı. Çocukken de severdim. Hala da çok seviyorum. Sonra da kızımın dolabını düzenleyeceğiz kızımla beraber. Biri yanınca diğeri oynanan oyunlar var ama ikisinin aynı anda oynadığı oyunlar az olduğu için bunu tercih ediyorlar. Arada tank oyunu var. Bir tank oyununu oynuyorlar.
Oyunu değil ki.
Evet, biliyorum anneciğim. Yine aynı şeyleri mi seçtiniz? <laughs> Evet, başka seçeceğiz dediler.
Evet.
Aynı yarışmacılar.
Bu yuvarlak var ya, ben buna basılı tutunca böyle kalkan yapıyor.
Efendim? Evet. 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 Aynen. Özel gücünü bulmuş öyle.
Benimki de şu bak.
İlk başta biz beraber oynadık sırayla. Şimdiki kardeş oynayalım dediler.
Buradaki en... Öyle yapma, yapamıyorum, elleyemiyorum ki.
<laughs> Yerim seni Derin, duyuyor musunuz? Kutay öyle yapma, sana elleyemiyorum diyor. <laughs> Şimdi de Mario'yu oynuyorlar. Derin Bomsel'di galiba ee, orada.
Evet, sosyal olan.
Kutay da buralarda. <laughs> Kıyamam.
Evet, mağaralardayım.
Evet. Kutay bakın buralara da geldi. Maşallah benim oğlum. Allah!
Anne nazar değdirdi.
Tüh maşallah dedim. Mario yaşamadı. <laughs>
Luigi.
Kızım da burada.
Kesin düşeceğim.
Derinin en korktuğu yer, dönüyorlar ya ateşler. Oradan çok korkuyor.
Ama,
Bak o aşağı indiği anda o küp şekline zıplasan annem, bak zıpla.
ama oradan...
He bak o gri yere girdiği an git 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 üstüne hemen zıpla anneciğim. Yürüyorsun bebişim.
Anne ben zıpladım, olmuyor ki.
Evet bazen tıkanıyor kollarda, sorun oluyor. Şimdi de bu Mario'da sıra. Şöyle bir Mario var.
Kaybediyorum.
Allah, aşağılar iğne dolu.
Bir de
Bunu oynuyorlar sırayla. Çocuklarımın da atari keyfi bittiğine göre size de dediğim gibi kızımın dolabını beraber düzenleyeceğiz. Tabii ki birçoğu tekrardan denenecek, elenecek. Onlar hallolacak. Ben diğer tarafı silerken diğer tarafı da <laughs> evet beraber kızımla dolabını düzenleyeceğiz.
ben sileceğim.
Hadi o zaman bize kolay gelsin. Derinin dolabını şöyle boşalttım. Şuraya da bir koku almıştım. Bunu bir videomda göstermiştim. Çok güzel koku veriyor. Dolabını güzelce sileceğim. Ondan sonra artık küçük gelenler ayrılacak. Olanlar da güzelce yerleştireceğim. Ha, şu rafı da alacağız buradan. Çünkü artık elbiselerinin boyları sığmıyor. Maşallah diyeyim. Tabii büyüdükçe olmuyor elbiselerin uzunluğu. Yan taraftaki yere, nevresimlerini koyduğum yere koyacağım. Kıyafetlerini raflara dizeceğim. Böyle ayarlayacağız. Bakalım bitmiş halinde yine sizlere gösteririm. Dolap içleri temizlendi, silindi, kurulandı. Güzelce yerleştirdim. Plaklarımı da taktım bu arada. Dolaba başlamadan önce biraz dinlensin dedim. <laughs> Biraz önce yine taktım. Yazlık, kışlık elbiseleri de burada. Günlük giydiği elbiselerden de var yine burada. Şortları var. Dışarı çıkarken giymeye ya da günlük taytları, pantolonlarını koydum. Şurası dışarı için, burası evde giymeye ya da markete, parka falan giderken giymeye artık kendi bilir. Burada da çantaları var. Şöyle göstereyim.
Onlar da burada. Burada da montu, ceketleri, gömlek ve yelekleri de var. Penye, önü kapşonlu sivitleri de burada. Çorap ve iç çamaşırları var. Burada da böyle kışlık şapkası var. Bandana ya da fular ya da çantasına, koluna bazen canı nasıl isterse ruh haline göre taktığı bandanalar var. Cüzdanları var. Burada yazlık şapkası var. Dediğim gibi kışlık şapkalar var burada da. Evet, burası böyleydi. Şimdi neyse şurayı kapatayım. Buraya geçelim. Burada da kışlık pijamalar ve kışın giydiği kazakları, bluzları var. Burada dışarı çıkarken giymeye atletleri, tişörtleri. Burada da böyle her birini takım olarak ayarladım. Günlük giymeye ya da yatarken giymeye kıyafetleri var. Burada da nevresim takımları, pike takımları, çarşaflar, yastık kılıfları falan bu şekilde yaptık. Şöyle tamamını yine göstereyim. Şimdilik dolap düzeni bu şekilde ama tabii ki kirli de falan da birkaç bir şey var. Onlar da yerleşir. Tamamdır. Çok şükür işimiz bitti. Vallahi yoruldum. Eğil kalk. <laughs> Derin de öyle anne midem bulandı diyor. Derine olmayan şeyler, küçük gelen şeyler de vardı. Senelerdir verdiğimiz bir yer var. Oraya vereceğiz yine kıyafetlerini. Camı kapatacağım. Şimdi içeri gideyim. Yeter, bura bayağı hava aldı. Gel anneciğim.
Ne yapıyordun?
Sohbet ediyordum. Sen ne yapıyorsun?
Kiminle sohbet ediyordun?
Takipçilerle, arkadaşlarımla sohbet ediyordum.
Hı.
Hmm. Sıkıldınız değil mi anne?
Hı hı. Anne ben onu yedim.
Ödev yap, test çöz, kitap oku, oyun oyna, resim yap, aktiviteler yap derken yine de bir yerden sonra tabii ki de çocuklar sıkılıyor. Çünkü çok uzun zamandır aynı şeyleri yapıyoruz. Yani çocuklar da öyle, bizler de öyle. Yine biz bir şekilde vakit geçiriyoruz ama çocuklar için daha sıkıntılı. İnşallah geçecek bugünler. Yaza bir şey kalmaz. İnşallah. Hepimizin duası böyle değil mi? Neyse artık içeri gidelim. Biraz dinlenelim değil mi annem? Yorulduk. Biraz dinlendikten sonra mutfağa geldim. Doğranmış karnabahar vardı markette. Ondan almıştık. Bu karnabaharı kızartacağım. Çünkü Derin, daha doğrusu ikisi de çok seviyor ama Derin daha çok seviyor. Bazı yerlerinde de kararma varmış pakette. Şöyle streçli ya, göremiyorsunuz altta kalan kısmı tabi. Neyse kurtarırız oralardan. Bunu kızartacağım. Böyle misket köftelerim var, onu kızartacağım. Küp patates var, onu kızartacağım. Biraz kızartmalı bir menü olacak. Biraz da makarna haşlayacağım.
Valla çorba yapsak mı yapmasak mı bilemedim. Emrah da çorba aramıyor. Bakalım duruma göre çorba olmayabilir. Şimdi karnabaharlarımı güzelce bir temizleyeyim. Sonra yıkayayım. Sonra biraz ön haşlama yapıyorum. Daha önceden karnabahar kızartmasını nasıl yaptığımı çektiğim bir videom var. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor bence. Yani biz çok seviyoruz. Emrah'ın da toplantısı vardı. O bitmek üzere. Ondan sonra Kutay'ı tıraş edecek.
Hayır.
Hayır. <laughs>
İstemiyorum ben istemiyorum.
Evet, her tıraş öncesi böyle. Tıraşa başlayınca şey yapıyor ama sakinliyor.
Anlıyor çünkü kötü olmadığını.
Evet annen. Ama her tıraş öncesi bunu bir yaşıyoruz. Mesela banyo yapalım dediğimizde de öyle oluyor. İlk önce bir söylenir. <laughs> Ama Kutay tıraş olmadan önce derin girip yıkanacak. O yıkansın. Ondan sonra da Kutay.
Ablamın saçına da mı tıraş yapacak?
Hayır abla tıraş olmayacak.
Yok yok, ben normal yıkanacağım.
Sen suyunu ayarla gir anneciğim artık. Yıkan.
Tamam. Ben de ben telefon isteyeyim. Allah yıkanana kadar.
Karnabaharı güzelce temizledim, yıkadım. Şimdi ocağa koydum. Dedim patatesi de küp küp doğrayayım. Bu kadar yeterli diye tahmin ediyorum. Şimdi kızartmamı yapmaya başlayayım. Çünkü Kutay da birazdan yıkanır ve acıktım derler. Su insanı acıktırır. Her duştan sonra bunu söylerim. O yüzden hazır olsun yemek istiyorum. Bugün tatlı olarak da şey var. Tiramisu. Kartdor'un mu, Algida'nın mı? O çıkarmış. Gösteririm size de zaten yiyeceğimiz zaman. Ondan almış Emrah. Tatlı niyetine onu yiyeceğiz. Yani bu sene Emrah inanılmaz şey, iştahsız. Sahurda zorla yiyor, iftarda öyle zorla yiyor. Yani doğru dürüst canım bir şey istemiyor diyor. Şerbetli tatlılarla normalde de arası yoktur ama hani böyle sütlü tatlılar yapıyorum, onlardan da yemiyor. Dediğim gibi bu sene iştahsız, hatta üç kilodan fazla verdi. Aynı şekilde ben de bir üç kilo vermişim arkadaşlar. Yeni tartıldım. Önemli değil, önemli olan sağlıklı olmak. Tamam, patatesin hepsini koyacağım. Bize sonradan kızartırım dedim ama ısıtırız. Ne yapalım? Patatesler güzelce kızarıyor. Makarnamın suyu kaynadı. Şimdi makarnayı da boşaltacağım. Şöyle bir makarna almıştık. Renkli renkli bol bol. Bunun hepsini yapmam. Hepsini yiyemeyiz biz. Yeterli.
Tamam. Köfte patates de güzelce pişirdim. Mis gibi de kokuyor şöyle. Karnabaharımın harcını da hazırladım. Bir yumurta, süt ve un. Süt ve unu göz kararı ekliyorum. Biraz da tuz. Şimdi birazcık ön haşlama yaptım. Karnabaharları bunun içine ekleyeceğim. Bütün harç karnabahara bulaşana dek çok da karnabaharı dağıtmadan karıştıracağım. Sonra onları kızartacağım. Menümü hazırladım. Misket köfte ve küp patatesler, karnabahar kızartması, makarna. Biz yerken tabağımızı aldığımızda köfte patatesin üzerine domates sos eklemeyi planlıyoruz. Bakalım. Şimdi çocuklara bir tabak yapacağım. Azar azar üçünden de koyacağım ve yoğurt koyacağım. Çünkü karnabahar kızartmasını yoğurda batırarak yemeyi çok seviyorlar. Şimdi bizim iftar saatimiz geldi. Az kaldı yani. üç dört dakika kaldı. Şurada bir domates sos var. Domates rendeledim. Birazcık salça koydum. Baharat da ekleyeceğim biraz. Bu Emrah için arkadaşlar. Ben son anda köfte patatesimi şu sosla yemeye karar verdim. Çünkü bu inanılmaz lezzetli. Şu an netlemiyor. Netledi. A yüz bir'den almıştık biz bunu. Hatırlarsınız belki, gerçekten çok güzel. Kahvaltılarda falan kullanabilirsiniz. Sandviçlerde, makarnalarda, tavuk et yemeklerinizde ya da sonradan üzerine eklemeye falan da kullanabilirsiniz. Ben köftemi ona batıra batıra yemeyi tercih ettim son anda. Plaklarımı da çıkardım.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın anne? Benim adım Yumurta.
Senin adın Yumurta, onu mu konuşturuyorsun?
Evet. Onu konuşturuyorum.
Senin saçların ne kadar güzel oldu. Bir göstermek ister misin? Çok yakıştı.
Güzel olmuşlar mı arkadaşlar?
Oğlumun saçının güzel olmuş mu arkadaşlar diyor. Ee, burası mı? Burasında böyle hep kalkıktır. Doğduğundan beri buradaki saç kalkıktır. O yüzden orası hep bir garip durur Kutay'ın. Vallahi tabii ben rahatladım saçı kesilince. Emrah'ın ellerine sağlık.
Evet, hemen tabaklarımı da hazırlayayım, sizlere göstereyim. Arkadaşlar tabaklarımı hazırladım. Köfte patatesi de yine ısıttım. Kendime birkaç kaşık makarna aldım. Bu Emrah'ın tabağı. Şöyle domates sosu. Bu da benim tabağım. Turşu koydum. Soğan söğüş yapacaktım ama midemize dokunuyor diye vazgeçtik. Karnabahardan bu kadar kaldı ve çocukların yoğurdundan biraz kalmıştı. Onu da koyalım dedik. O zaman şimdi bize hayırlı iftarlar. Rabbim tüm oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Biz iftarımızı yaptık. İftarı yapalı da biraz oldu. Yemeği yedikten sonra bir ağırlık çöktü. <laughs> Her zaman olduğu gibi. O yüzden hemen mutfağı toplamaya girmedim. Mutfağımı toparladım. Sonra çocuklar meyve istedi. Onlara meyveyi verdim. Dondurmayı da çıkarttım. Size de bu videonun ortalarında falan söylemiş olmam gerekiyor. Kartdor'un şöyle tiramisu, tiramisu <laughs> diyemedim de. E, bu dondurmasını almış Emrah. Görünce deneyelim diye, tiramisu'yu seviyoruz biz çünkü. Şöyle üzerinde yine kakaosu falan var. Kakao katmanı, Carte d'Or mascarpone kahveli ıslak kek. Şöyle zaten yazıyormuş. Böyle bir dondurma. Havalar ısınınca sanıyorum yemeklerin üzerine falan sonradan en iyi giden tatlı dondurma olsa gerek. Bugünün tatlısı da böyle olacak. Ama çok sert, yani şu an asla dilimlenmesi falan mümkün değil. Birazcık dursun dışarıda. Zaten de diyormuş ki ideal servis için beş on dakika bekleyiniz diyor. Çocuklara da birazcık yine koyarım. O zaman artık ben videomu sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur diyeceğim. Şöyle resmen nur inmiş yüzüme. Birazcık <laughs> ışığı kapatayım. Ne diyordum? Heh, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah sonraki videoda görüşürüz. Kendinize o güne kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.